Merhaba oyun gurmeleri. Bugün Starpets G G'nin tanıtım videosunu yapmıştım. Ve dört hafta önce bazı sorunlardan pek video atamadım. Mesajlar falan gelmiş, yorumlar. Alamıyorum peti, ben almaları için bir yıl bekleyemem. O sorun şey oluyor ya. Eğer izlersen şey oluyor, ne denir? Sitede yoğunluk olduğu için uzun sürüyor. Hepsi direkt tradeleyemiyorum. Onun için böyle petin kend, sitenin kendi site, aman sitedeki site sahibinin petleri tak, trade kısmında onun sitesi var. Oradaki senin vereceğin petlerin azalması gerekiyor. Nasıl para çekeceğiz? Onu birazdan göstereyim. E-mail'im doğru kabul etmiyor. Bunu ben de bilemem. Ben bota trade atıyorum. Bütün trade'leri reddediyor. O eğer başka araba falan koyarsan reddediyor. Oyuna para ödüyor muyuz? dokuz yanıtı. Hayır. Oyun değil ki site. Ben de bir, bir, bir şey soracağım. Sitede mesela F R Unicorn doksan dokuz yazıyor. İşte o gerçek para mı yoksa Adopt Me parası mı? Oradan para biriktiriyoruz. Onun parası. Gerçek para değil. Peki nasıl biriktiriyoruz? Bir gün önce. Minnoş Deniz, senin sorun neydi? O site parası da değil, şey de değil, oyun parası da değil. Onu söyleyeceğim. Bir şey soracağım. Banka hesabımı siteye bağlamasam olur mu? Yani banka hesabı olmadan pet alabiliyor muyuz? Alıyoruz. Göstereceğim. Şimdi site açık bende. Benim sitede şu kadar petim var, aktardım. Trade'e basıyoruz. Bir sorunun cevabı böyle. Inventory yazınca böyle çıkıyor. Bunların azalması falan gerekiyor. Ve shop'ta şöyle. Bakın buradan banka hesabı gerekmiyor. Buradan ben Right Pet'i böyle almıştım. Mesela para olsaydı pet aktarırım birazdan. Eğer onu alırsak. Anda bekle böyle.
Ve şu para birimine gelirsek site parası değil, oyun parası da değil. Gerçek para. Cash out'a basarak buradan your balance falan, buradan para çekip para verebiliyorsunuz. Buradan hangi euro, dolar falan gibi total, anladınız mı? Buradan işlem yapacağınızı seçiyorsunuz. Bu history'de sattığınız şeyler. Bakın ben bunu yirmi sent vererek aldım. Çok ucuzdu. Token'ı çekiliş için aldım. Hydra'yı hediye. Pie Martin'i yanlışlıkla, şunu da yanlışlıkla yaptım. Sattıklarım da burada. Bakın Ibex, Zodiac Minyon çık bu aralar moda gibi çok satıldı. Benim için böyle. Şimdi ha siteye pet koyacağız. Yan hesabı ana hesap olarak yaptım ben. Buradan beni followlarsanız birlikte oynayabiliriz. Şu anda bot bulması gerekiyor. Ben bot bulana kadar en ucuz şeylere bakacağım. Alabileceğim ne var? Ee, orangutan. Bir şey aklıma geldi de. <clears throat> Ancient Dragon alabiliriz ha. Onu çok favorim de para yok. Onu satacağına öyle ucuza bir dolar ya, sen onu şeye satacaksın. En makulü, en ucuzu Newborn bir on beş ya, sen bir dolara falan sat, daha karlı oluyorsun. Hızlı satılıyor. What? Ha, kafa karıştı. Bakalım. Bot bulundu mu? Bulundu. Kodumuz <clears throat> yirmi altı altmış altı iki bin altı yüz altmış altı. Şimdi bakalım. beş dakikamız var. Şu isimde bir bot. Eğer isminizi doğru söylemezse hashtag hashtag çıkmaz. Hadi şey de doğru olmalı.
Şimdi girmesini beklerken anlatayım. Şifreyi hashtag hashtag verirse o scammer oluyor. Size bunu en iyi anlatan YouTuber'ı size gösteririm. Videosu çok iyiydi, öğretici. Benden an ben anlattığımda anlayamazsınız. Onu önerdiğim kanala bakın. Oradan çok rahat bir şekilde bulabilirsiniz. Sorularınızın yanıtını ben veremezsem o verebilir. Şimdi bekliyorum. Şu anda bu bu scammer. Ben niye bu kostümdeyim? De attım böyle böyle kabul etmedi. Bakın. Gönderdim. Bu konuda yapmanız gereken, çıkın. Buraya geçin şu çarpıya. Bot kabul etmedi. Basın. O şu anda sildi bizim şeyi. Ve yazdık. Tekrar bekliyoruz. Ve bakın Rashid E varmış burada. Bunu buna bu fiyata ben satıl almam. Hmm, benim inventörümden bir şey almıyor. Ben onu altı bin altı yüz kırk dört. Bu değişti fark ettiyseniz. Kabul etmiyorsa böyle yapın. Bu kadar basit. <clears throat> Gece çektiğim için biraz sesim sesli konuşamayacağım. O yüzden özür dilerim. Bu, bu saatte niye söylüyorsam bu dakika. Şu anda bekleyeceğim. Biliyorsunuz beklemek girişini. Arkadaşlar bug oldu, robot silindi buradan. Onu da anlamadım. Ben şunu takasla vereyim.
on üçe change confirm. Bu şu anda gerçek para arkadaşlar. Dolar, euro. Ben buradan mesela şu minyon çiki alsam. Minyon çik az vardı. Alıyorum. Gösteririm ben. Buradan buy'a tıklıyoruz. Aldım. Burada minyon çikimiz buradan. Raid'e geldik. My inventory. Bakın çikten çok var diyor. Minyon çik. Bu hepsi. Full grown'unu yirmiye satıyor falan işte. on sente chapter en ucuz. Right right pet. Yumurtaları çıkar. En ucuz on yedi. En yirmiye full grown ultra rare. yirmi bire var. Hmm. Grab varmış falan işte. Ama şuna bakın. Full grown grown slot yirmi üç teen yirmi üç nasıl bu eşit oluyor? Bakın full grown'larının fiyatı. Ama, ama trade'den baktığımızdan pahalı. En ucuz right fly petleri neymiş? Ay fly'a bastığımız için öyle oldu. Burada da böyle. Şu anda göstereceğim YouTuber'ı açayım ben. Buradan çoğu kişi bilir. Siyah oyun. Hı hı. Onun tanıtım videosu vardı.
Böyle bir şey. No videoyu bul.
Don.
Arkadaşlar işte bu. Bunu alın. Sesini ve bakın. Görüşürüz.